Herkese merhabalar, elli yedinci gitar dersime hoş geldiniz. Ben Faik Şen. Bugün Malaguena isimli eseri çalacağız. Şimdi gelin yakın çekimde dersimize başlayalım. Evet, ilk dört ölçüyü sizlere birinci kısmı çalıyorum. Ve bu son dört ölçüsü de ilk ölçüyle aynı melodide parçanın. Burada P, M diye yazmışım parmakları. P, M, sürekli P, M çalabilirsiniz bu kısmı. Başlıyor. Mi, sol, mi, si, mi, mi, sol diyez, si. Bakın burada E akorundan tanıyoruz bunu. Buraya koydum parmağımı. Bu şekilde mi'ye koyduktan sonra mi'ye koyduktan sonra sol diyez. Hiç kaldırmamıza gerek yok. P parmağı mi'ye vurdu. Sol diyez, mi. M parmağı sürekli aşağıdaki mi, boş mi teline vuruyor. Birinci ölçü mi, sol, si. Aşağıdaki mi'ye vurduk. Mi, mi, sol, mi, si, mi. İkinci ölçü mi, mi, sol, mi, si, mi. Yukarıdaki notalarımız sekizlik, aşağıdaki sapa aşağı doğru bakanlar, gördüğünüz ekranda gördüğünüz sapa aşağı doğru bakan notalar ise kaçlık? dört vuruşluk. Bunlar bir vuruş, yukarıdakiler yarım vuruş olarak çalınıyor. Üçüncü ölçüde bir alta indiriyoruz bunları. Buradan la, mi, do, mi, si, mi. Dördüncü ölçü la, mi, sol, mi, fa. Dördüncü telde fa ve ardından gene ince mi. Bu kısmı tekrar çalıyor. Tekrar işareti var. Mi, sol, si, mi, sol, si. P parmağım geziyor. Üçüncü, üçüncü ölçüye geçtik. Do, si, la, sol, fa. Dördüncü ölçüde çaldık. Şimdi beşinci ölçüdeyiz. Beşinci ölçüde isterseniz P ile indirin bu şekilde ya da I M A parmaklarıyla indirin. Bu E akoru. Bir sürü altı tane nota görüyorsunuz üst üste. Bu sizi korkutmasın. Bu E akoru bildiğiniz mi majör. Bunu vurduk. Mi, fa, sol, fa çaldık. Bu işaret akoru parçalama, arpej şeklinde parçalayarak duyur demek. Zigzag çizmiş, aşağı doğru ok göstermiş. Yukarıdan aşağı vurmanız anlamına geliyor. İster P ile vurun, ister I ile vurun. Beşinci ölçü mi akorunu vurduk. Mi, fa, sol, fa. Sonra tekrar mi, si, do, re, do, la. La minör vurdu burada. Bu gördüğünüz la, mi, la, do, mi seslerini oluşturuyor. La minörü vurdu üçüncü ölçüsünde. Yani Yedinci ölçüde la, sol, la, si çaldı. Sekizde do, si, re, do, si, la çaldı. Tekrar işareti. Nereye dönüyoruz? Beşinci ölçüye. Vurduk. Mi, mi, fa, sol, fa, mi, si, do, re, do, la, sol, la, si, do, si, re, do, la, si, la. Sonra devam ettik. Sekizinci ölçüdeyiz. Dokuzuncu ölçüdeyiz. Fa, sol, fa, mi. İki vuruşluk. Mi'ler geldi. Burada uzun durduk. Arkasından onuncu ölçüde tekrar baştaki melodiyi çaldı. Mi, sol, si, la, do, si, la, sol, fa. Tekrar yapıyoruz. onuncu ölçüye döndü. Mi, sol, si, mi, sol, si, la, do, si, la, sol, fa, mi. Şimdi baştan anlatalım. Biraz daha detaylı anlatarak gidelim. Mi. Başladık dördüncü tel. Burada da sol diyezde elimizi koyduk. P parmağı sırayla gidiyor. Mi, sol, si'yi. M parmağımız da sürekli alt tele vuruyor. Mi, sol, si, mi, sol, si. Üçüncü ölçü la, mi, do, mi, si, mi. Dördüncü ölçü la, mi, sol, mi, fa, mi. Tekrar çalıyoruz. Birinci ölçü sol, si, mi, mi, sol, mi, si, mi, la, mi, do, mi, si, mi. Dört, sol, fa. Beşinci ölçüye geldik. Akorumuzu vurduk. İster P ile ister I M A ile vurduk. Mi, fa, sol, fa. İkinci ölçüsü. Si, do, re, do. La, sol, la, si, do, si, re, do, si, la. Do, si, re, do, si, la, sol, fa, mi. İki vuruş bekledik. Onuncu ölçüdeyiz. Mi, sol, si, mi, sol, si, la, do, si, la, sol, fa, mi akorunu vurduk ve bitirdik. Biraz daha detaylı anlatarak gidelim. Mi. Başladık dördüncü tel. Burada da sol diyezde elimizi koyduk. P parmağı sırayla gidiyor. Mi, sol, si'yi. M parmağımız da sürekli alt tele vuruyor. Mi, sol, si, mi, sol, si. Üçüncü ölçü la, mi, do, mi, si, Mi, dördüncü ölçü la, mi, sol, mi, fa, mi. Tekrar çalıyoruz. Birinci ölçü sol, si, mi, mi, sol, mi, si, mi, la, mi, do, mi, si, mi, dört, sol, fa. Beşinci ölçüye geldik. Akorumuzu vurduk. İster P ile ister I M A ile vurduk. Mi, fa, sol, fa. İkinci ölçüsü. Si, do, re, do. La, sol, la, si, do, si, re, do, si, la. Do, si, re, do, si, la, sol, fa. İki vuruş bekledik. Onuncu ölçüdeyiz. Mi, sol, si, mi, sol, si, la, do, si, la, sol, fa, mi akorunu vurduk ve bitirdik. Sondaki de üç vuruş. Yanında nokta var. Nokta olunca notanın süresini yarısı kadar arttırıyoruz. Bunu daha önceki videolarda söylemiştik. Direkt bu videoyu gören varsa bunu öğrenmiş olsun. Baştan şimdi bir hızlı tempoda çalıyorum. Burada biraz yavaşlayın. Daha güzel duyulur. onuncu ölçü. Vurduk ve bitirdik. Arkadaşlar bu parçayı biraz hızlandırmak zor olabilir. Onun haricinde yavaş tempoda çaldığınızda tablarla yavaş yavaş çaldığınızda tablardan yardım alarak çok zor bir parça değildir ama bunu bu seviyelere çıkarmak tabii ki birazcık parmaklarınızın hızlanması için alıştırmalar yapmış olmanız gerekiyor. Ama yavaş tempoda çalabilirsiniz. Yavaş yavaş aşama aşama hızlandırırsınız. Koşu bandında koşar gibi düşünün. Yani bu hızlara çıkmak kolay değil. Yavaş yavaş koşu bandında çıkar gibi demin de söyledim. Hızlandırarak, parmak egzersizleri yaparak, bu şarkıları çalışarak parçaları hızlandırabilirsiniz. Evet, Malaguena isimli şarkımız bu şekilde. Bu dersimizde Malaguena isimli eseri çaldık. Malaguena'yı detaylı bir şekilde sizler için anlatmaya çalıştım. Videonun altındaki açıklamalar kısmına P D F olarak notalarını ve tablarını bıraktım. Benim tavsiyem nota okuyarak çalmanız yönünde ama zorlanan olursa diye tablarını da yazdım bıraktım.
Videonun altındaki açıklamalar kısmından bunu indirin. Mutlaka videoyu defalarca izleyin, çalışın bu güzel parçayı. Mutlaka önemli bir eserdir klasik gitar için. Çok güzel bir melodisi var. Çalması da o kadar zor değil. Defalarca izleyip dediğim gibi çalışabilirsiniz. Bana destek olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenebilirsiniz. Bir dahaki derslerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Çok çalışın.